Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün keyifsiz bir videoyla karşınızdayız. Çünkü Transformers filmlerinin ne olacağı belli değil. Evet, böyle bir belirsizlik içerisindeyiz şu anda. Ee, yani başka kanallardan izlemişsinizdir illaki. Herkesin farklı yorumları var, düşünceleri var. Ama ortak nokta şu ki üzgünüz. Yani gerçekten üzgünüz. Ya şöyle bir şey demek istiyorum. Yani şaşırdım. Çünkü CinemaCon'da normalde full Transformers duyardık. Mesela geçen senelerde işte ne bileyim T F bir'dan bir sürü şey duyduk. Ondan önceki yıllarda işte seriler duyuruldu, fragmanlar yayınlandı falan filan. Ama bu sefer Transformers'la alakalı hiçbir şey söylenmedi. Ama hiçbir şey söylenmemesi bittiği anlamına da gelmiyor. Çünkü yani Hasbro filmleri evet desteği kesti fakat herhangi bir iptal haberi almadık. G I. Joe filmiyle alakalı, yani film onaylandığından beri hiçbir şekilde iptal edilmedi. Ki normalde böyle filmlerin iptal edildiğini söylerler çünkü söylemek zorundalar arkadaşlar. Ama böyle bir iptal haberi yok. O yüzden benim fikrimce seneye olmasa bile iki bin yirmi yedide bir G I. Joe filmi göreceğiz. Görmeyecek olsak bile yani bu sene muhtemelen T F bir'ın devamına ben başlayacaklarını düşünüyorum. Çünkü şu an Transformers kaybetmeye değer bir seri değil arkadaşlar. Ki mesela Rise of the Beasts filmi de bir kayıp değildi, bir başarısızlık değildi. Amerika box office'inde diğer filmlerden daha fazla para kazandı neredeyse. Hani sadece şu anda Hasbro tarafında işler netleşene kadar bilgi vermemeyi tercih ettiklerini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Transformers filmleri bitecek bir şey değil bence. Ve e, insanların bir tık Michael Bay özlemini görüyorum. Fakat arkadaşlar Transformers yani bu CinemaCon'da Paramount Transformers duyurmadıysa bunun tek sebebi arkadaşlar Michael Bay'in ta kendisidir. Hani biz içimizde bir nostalji olarak belki Bayverse'ün devamını veya tamamlanmasını istiyoruz fakat Bayverse filmleri kötü filmler arkadaşlar. Bunu üzülerek söylüyorum. Bakın tüm filmleri çok seviyorum Bayverse ama bu filmler kötü filmler. Biz sadece robot sevdiğimiz için seviyoruz filmleri. Onun dışında sevilecek yanları o kadar az ki. Ve bunun sebebi serinin, tamam evet Michael Bay sayesinde tekrardan seri tanındı. Çok fazla paralar kazandı. Çok büyük yerlere ulaştı. Fakat günümüzde bu kadar sorun yaşamasının Transformers'ın sebebi de Michael Bay. Bizi kurtaracak olan adam Michael Bay değil. Kesinlikle değil. Tek bir açıdan kurtarabilir. O da insanlar şey diyecek işte Michael Bay yeniden film çekiyor işte. Shia LaBeouf geliyor, Megan Fox geliyor. Oyuncular gelirse, yani Bayverse'ün devamı yapılırsa tutacağını hepimiz biliyoruz. İnsanların merak edip izleyeceğini hepimiz biliyoruz ama yine başarısız olacak. Arkadaşlar başarısız olacak. Asıl o zaman Transformers bitecek. Yeni şeyler denenmezse Transformers bitecek arkadaşlar. Bakın Bayverse'ün devamı çıktığında rezalet bir film izleyeceğiz. Belki mutlu olacağız. Bitti evet işte Bayverse tamamlandı. İşte sonunda istediğimizi aldık diye sevineceğiz belki ama film kötü olacak ve insanlar bu sefer tamamen ümidi kesecek Transformers'tan. Tamamen hani artık değişmeyecek diyecekler. Çünkü yeni bir şey yok. O yüzden güzel, daha iyi yönetmenlere ve daha iyi senaryoya ihtiyacı var Transformers'ın abi. Bu. Çünkü bu seri sürekli batıp çıkan bir seri oldu zamanında da. Eskiden battı. Beast Wars çıkardı mesela.
Bu sefer battı. Rise of the Beasts çıkaramadı fakat iyi ilerletti. Yani kötü bir film değildi bence Rise of the Beasts. Bunu hala savunuyorum. Hatta yani Bumblebee'den sonra en iyi Transformers filmi olduğunu düşünüyorum ben. T F one'ı saymasak tabii. T F bir hepsinden ayrı o. En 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 iyi Transformers filmi. Live action arasında söylüyorum. Hani yeni şeyler yapmaları gerekiyor. G I. Joe filmi çok daha ihtiyacımız olan bir film, Bayverse'ün devamındansa. O yüzden arkadaşlar henüz yani ümitleri hiçbirimiz kesmeyelim. Yazın Cyberworld diye bir animasyon dizisi çıkacak. E, YouTube'da böyle beşer dakikalık kısa bölümler olarak. O gelecek. Figürler devam ediyor. Sadece sinema açısından bir durulma var. Bunu da çözeceklerine inanıyorum. Çünkü Transformers kayıp edilecek bir seri değil arkadaşlar. Yani bitecek bir seri olduğunu düşünmüyorum. O yüzden sadece şu an bekleyip görmek geliyor elimizden. Yani Transformers bitti haberlerine bakmayın. Bitmedi. Bitmez. Bitmeyecek. Ve hani net bir şey olmaması şu an aslında insanları üzüyor. Hani en azından bir şey, yani ufak bir şey söyleyebilirsiniz, anladın mı? Ama ne iptal haberi var, ne seriyle ilgili herhangi bir haber var. Hiçbir haber yok. O yüzden insanların endişesini anlıyorum. Fakat biraz daha beklememiz gerekiyor. Bence bu sene içerisinde bir duyuru olacağını tahmin ediyorum ben. Olmazsa da yapacak çok bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani ne yapalım? Ama umarım seri bir şekilde devam eder. Umarım Paramount ya da artık kim yapacaksa filmleri, umarım bir şeyler yayınlarlar, bir haber verirler. Duruma göre bakalım. Ben de biraz hem duygularımı dökmek istedim hem biraz konuşmak istedim arkadaşlar. Böyle kısa bir video olsun. Ee, bu hafta çok güzel bir Vector Prime videosu gelecek. Yok, bu hafta gelmez muhtemelen. Ya bu hafta gelir ya haftaya gelir. Çok güzel bir Vector Prime videosu gelecek arkadaşlar. Ondan sonra da Wild King dublajı gelecek. Onları bekleyin. Güzel olacak. Size seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.